Şimdi ben genel bir şey anlatmak istiyorum. Bir daire alınırken nelere dikkat edilmeli? Biz bu konuda herkese sıkça uyarıyoruz. Mesela bizim Karasu'daki ofisimize bazı müşterilerimiz geliyorlar. Filanca yerde şöyle bir daire var, filanca paraya böyle bir daire var. Şimdi bil, yani ben de mesela bu işi bu işlere girmeden önce bilmiyordum, anlamıyordum ama şimdi artık yavaş yavaş anlıyoruz, azıcık az çok biliyoruz. Asla bir daireyi dört duvar zannetmek doğru değil. Yani bir daireyi dört duvar görmemek lazım. O kadar çok farklı detayı var ki ben bunu hep söylüyorum. Herkese anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bir daire alırken en önemli nokta tabii ki tapusu var mı? Ondan sonra iskanı var mı? Ondan sonra çok bilmediğimiz bir şey, yapı denetim kullanımı var mı? Yani yapı denetim, devlet buraya bir denetleme yapmış mı? Şimdi mesela doksan dokuz yılından sonra, maalesef o doksan dokuz depreminden sonra iki bin iki bin bir yılı gibi e, yapı denetim, yani deprem yönetmeliği kanun e, haline geldi. Yürürlüğe girdi iki bin iki bin birde. Ondan sonraki yapılan bütün inşaatlar yapı denetim tarafından denetlenir. Bir inşaat, örnek veriyorum, e, daha başlanmadan araziden ölçüler alınır. Bu inşaata uygun mu diye. Temel atıldığında betondan ölçüler alınır. Birinci kata çıktığında, kaba bittiğinde, inceye başladığında sürekli bir denetim halinde gidilir. Ama maalesef belli metrekare altındaki arazilerde bu denetim yok. Bu denetimin olmadığı yerlerde de yapılan inşaat tamamen o inşaatı yapan müteahhitin inisiyatifinde. Hangi demiri kullandı? Mesela yapı denetimli, izinli, resmi olan yapılarda kullanacağınız betondan C otuz beş, C otuz neyse, atacağınız demir işte otuz ton, kırk ton demir, demirin ebatından her şeyine kadar denetimde. Ama maalesef belli metrekare altında denetime tabi değil. Kullanması gereken betondan yüzde otuz, yüzde kırk daha az beton kullanabilir. Kullanması gereken demirden yüzde kırk, yüzde elli daha az demir kullanabilir ki maalesef bunlar oluyor. Bunlara çok ama çok dikkat etmek lazım. Sonuçta ev deyip geçmeyin. Orada biz, çocuklarımız, ailemiz vesaire sevdiklerimiz yaşıyor. Yaşadığımız yer. O yüzden bir daire alırken tapusunu sorgulayacağız. İskanı var mı sorgulayacağız. En önemlisi belediyeden yapı kayıt belgesine de bakacağız. Yani devlet bu binaya, bu daireye onay vermiş mi? Bu evet olabilir denilmiş mi? Yani ruhsat çıkmış mı? Bunlara çok dikkat etmek lazım. Bir mal sadece ucuz diye alınmaz. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim.